Kutuplaşarak, kutuplaştırıp bu şekilde hareket edemezsiniz. Benim çalıştığım arkadaşlarımla birlikte bu tarz bana alkış yaptıramazsınız. Bu konuyla bir alakalı, sizinle alakalı hepinize de gereğini yapacağım. Terbiyesizler. Bağımsız bir şekilde Beyman size dilekçemi verdim. Hemen benim masam sandalyem hazırlanacak. Bir sonraki mecliste burada bağımsız bir şekilde bulunması istiyorum.
Abi yok, terbiyesiz olacak bir durum da yok.
Tamam mı?
Yani haklı savunuyorsun.
Kesinlikle kabul etmiyorum. Yaptığınız bir suçtur. Bu suçu da sizin üzerinize yıkacağım.
Başkanıma ileteceğim. Meclis başkanı.
Hayır, bu yaptığınız suçtur. Bakın ben on gün önce size bilgi verdim ve dilekçemi verdim. Özellikle yapacağınızı bildiğim için bunu yaptım.
Ben başkanıma iletiyorum.
Hayır, ben bağımsız meclis üyeyim. Nasılsa beni internet sitesinden hemen kaldırıyorsanız hemen aynı şekilde aynı gün verdiğiniz dilekçeyi internet sitesine koyuyorsunuz. Bir şekilde masama sandalyemi ayarlayacaksınız.
Sitesinden kaldırıldı mı? Ee,
Evet. Basında yazdım bunu. Basında yazdım. Hem benim dilekçemden sonra bunu koydum.
Lütfi Bey, oradan müsaade eder misin?
Sayın Başkan'a, sayın bizlere, kimsenin, Sayın Özlem Çerçioğlu, kimsenin hakkı değildir. Burada mecliste kimseye Özlem Çerçioğlu'na ben alkışlattırmam, protesto ettirmem. Haddinizi bilin.
Çanta şeyde.
Çanta kimde?